Hedef yirmi bin kadın dedik ve İstanbul Belediyesi İSMEK merkezlerinde kadınlarımızla bir araya geliyoruz. Geçen hafta da Sultangazi Kültür Merkezi'ndeydik. Ben şahsen çok zevk alıyorum bu eğitimlerde. Güle oynaya ev bütçesi, mutfak bütçesi yapıyoruz. Gelin beraber izleyelim neler yaşadık. Binlerce insanla konuşuyorum dört senedir. Şimdi gördüğüm ortak bir şey var söyleyeceğim. Karar veren, ben bunu yapacağım diyen yapıyor. Bir de para yok, o yok, ben şanssızım, yapamam, o olmuyor, bu olmuyor diye sürekli bahane üretenler var. Şimdi bazen hay- hay- hayat kolay demiyorum. Hayat kolay demiyorum ama hayatı kolay ya da zor yapan biraz da bizim kendi kafamız. Allah sağlık versin. Zaten bütün para konuları da çözülüyor. Ben size refaha giden, yani daha fazla para sahibi olmaya giden ilk formül. Eline geçer geçmez ayıracaksın. Eline, yani hani harcayayım harcayayım da kalanı biriktireyim diye bir şey yok. Birikimin ilk formülü isterseniz yazın. Eline geçer geçmez ayırmak. Bunun ideal miktarını ben size söyleyeyim. İdeal miktarı yüzde on. Yani bin lira geliyorsa yüz lira. Bu hayat boyu yüzde on.
Biriktiremediğim için bireysel emekliliğime başvurdum. Otomatikman bankadan her ay kesiliyor yüz lira hesabı.
Şahane. Çok güzel başka bir formül. Ben biriktiremiyorum. Otomatik bankadan bireysel emeklilik hesabı kesiliyor. Birikim bakın bir alışkanlık. Diş fırçalama gibi.
Bu seminerden neler öğrendiniz?
Yani e, e, nasıl söylesem kredi borçları ve hani bizim için gerekli veya gerekli olmayacak şeyleri öğrendik. Ama bunun için hayatımızı düzene sokmamız gerekiyor. Boş harcamalar yapmamamız gerekiyor. E, hani kenara bir para bırakıp ileride bir iş sahibi olmak istiyorsanız e, için birikim yapmak yani. E, hani hayal kurarak e, ileriyi düşünmek. Evde boş boş oturacağımıza bir işe yaramak. Öyle.
Bayanların kendi ayakları üzerinde durabileceklerini, kendi ihtiyaçlarını kendi giderebileceklerini, evde bir şeyler yapıp satın alıp paraya çevirebileceklerini. Yani bireysel emeklilik konusunda mesela gidip krediye başvurup da e, e, halledebileceklerini, yani kendilerine özgüven olmasını özellikle.
Para şeyinden bayağı bir öğrendik. Çünkü bayağı bir bu kartlar martlar bizi bayağı bir şeyin altına koydu. Allah'a şükürler olsun. Şu an bundan sonra inşallah devamını getiririz artık. Öğrendiğimizi yaptırırız inşallah.
Nasıl birikim yapmam gerektiğini öğrendim. Ee, paramı nasıl kullanabileceğimi, değerlendirebileceğimi öğrendim.
Paramı nasıl kullanacağımı, değerli hale nasıl getirebilirim? Ee, birikimimi nasıl daha iyi değerlendirebilirim?
Nasıl birikim yapabileceğimi öğrendim. Ee, nasıl tutumlu olacağımı öğrendim ve e, ailemle konuşup hep birlikte şeyler yapabileceğimizi öğrendim.
Paramızı nasıl biriktireceğimizi, ondan sonra neler yapabileceğimizi bunları öğrendik.
Bundan sonra hayatınızda uygulayacak mısınız bunları?
Evet, uygulamayı düşünüyorum. İş açma imkanı varmış. Mesela bir T L'ye onu yapmayı düşünüyoruz.
Nasıl bir birikim yapacağımızı öğrendik. Ama ileride de iyi bir iş kredi konusunda da çok iyi bir bilgimiz olduğunu.
Aynen, çok büyük bilgi aldık.
Evet, bu konuda iyi.
Mikro kredi hakkında.
Evet, mikro kredi yani düşünüyorum inşallah. Allah hayırlısını versin her şeyin, ne diyelim biz. Yani teşekkürler.
Aynen.